Her sağlıklı insanda, her bebekte en az 24 saat içerisinde 50 ile 300 defa kanser hücresi oluşuyor ama bunu vücut yok ediyor, bağışıklık sisteminiz. Bunlardan bir tanesi BRCA1 geninizin aktif olması. Onu yok ediyor, o kanser hücresini, tümörü.
Peki ben onu güçlendiremiyor muyum hocam?
Tabii ki güçlendirirsiniz. Adam yatağa gitmezden önce bir bardak portakal suyu içiyor veya greyfurt suyu içiyor. Yanlış.
Akşam yendiğinde kalp krizi riskini tetikler mi portakal?
Yorgunsanız, uykusuzsanız içmeyin şu portakal suyunu.
Taşikardi, hani pır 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 kalbin atması.
Evet. Ritim bozukluğu olanlara ben öneririm. Taze yaş üzüm yiyin derim. Beyaz, ritim bozukluğu ortadan kalkar. Şimdi biz bu üzüm çekirdeği yağını nerede kullandırıyoruz? Gözaltı morluklarında. Mucize etkilidir.